Mobile Legends günü ve yine bir Brawl Stars ücretsiz link günü arkadaşlar. Brawl Stars'taki arkadaşlarımız için ücretsiz link vereceğim. Bir kostüm vereceğim aslında. Bu bayram özel olacak. Tabii ki siz bunu bayramdan önce izleyeceksiniz ama bayram için size benden güzel bir hediye olacak arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu videonun altına bir tane like atıp bir de yorumlar kısmına Brawl Stars veya Squad Busters. Çünkü bazı arkadaşlarımız Brawl Stars'taki o kostüm linklerinden istiyor. Bazı arkadaşlarımız da Squad Busters linkleri istiyor. O konuda sizlerin fikirleri bizim için önemli. Tabii ki Mobile Legends videolarına bunu yerleştirmeye çalışıyorum ki sizlere Brawl Stars'la Mobile Legends arasındaki bazı benzerlikleri aktarabilmek için arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Niye böyle küçük olduk? Tamam, böyle bir gelelim. Şimdi arkadaşlar Mobile Legends'la alakalı size bazı bilgiler vermem gerekiyor. Brawl Stars izleyicileriyle alakalı da yani benzerliklerini görün diye. Bu arada şunu söyleyeyim size. Jujutsu kostümleri isimli kostümler geliyor. Baktığınız zaman burada e, Moonton tarafından bize verilen bilgiye göre de artık Jujutsu Kaisen kostümlerimiz var. Bunu izleyicilerinize gösterin diyordu. Oğlum Jujutsu kostümleri hangisi acaba? Ben onları da bilmiyorum ki. Ama şöyle bunlar da e, yani oynamayı bilmeyenler, Mobile Legends'ın ne olduğunu bilmeyenler de varsa arkadaşlarım bana yine hediyeler gönderiyor. Oo canlar ya, bunların hepsi bana bir sürü ödül göndermişler, hediye göndermişler. Şimdi bakın mesela burada bir acemi yolculuğu var. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada oğlum hakikaten oyun bambaşka bir değişikliğe geliyor. Yani yeni güncelleme gelecek dediler ama bu kadar da ne bileyim demediler yani. Şöyle buraya baktığımız zaman elmas almak için bir şeyimiz var. Şu arkadaşlarımızı bir kapatayım. Burada yüz yirmi beşti. Yani bu da şey gibi düşünün. Brawl Pass gibi düşünün yani. Jujutsu kostümleri e, neydi bu? Exorcistler diye geçiyor. Ha, Jujutsu işte bu. Bu kostümler. Evet, bahsettikleri kostümler bunlar ve fiyatları da yirmi beş elmas mı? Oğlum çok düşük lan bu şeye göre. Vallahi çok düşük bence. Şöyle bir bakalım. Bu hangisi? Melisa'nın mıymış bu? Ha, bunu göremiyoruz ki abicim biz ya. Biz bunu denememiz lazım yani. Şöyle bir bakalım. Al dersem arayüz aktif diyor. Burada ha Yin'in varmış bir tane. Badank'ın var mı hocam? Badank'ın var mı? Bana Badank'ı göster. Şunu bir indir. İndir indir, ben bir göreyim burada. Şöyle bir göreyim. Jujutsu. Abi bu oyunda nasıl görünecek bu kostüm böyle hakikaten? Bu çok değişik bir kostüm ya. Yin'in kostümü bir de. Heh. Tamam. Burada hangisi bu? Julian var. Bu hangisi? Xavier'in var. Xavier'inkine bir bakalım hocam. Xavier'i sen indir. Xavier'i bir görelim.
Bu bildiğin e, Japonca bir değişik bir kostüm tarzı. Bunlar alınabilir. Ya Moonton'cum sen de vallahi göster diyorsun da bir de bize hediye etsen ne güzel olur biliyor musun? Belki bu videomuzu izlerken bir hediye edersin bu kostüm. Belki arkadaşlarımıza da hediye edersin. Moonton'un eli tutulmaz yani. Şöyle gelelim. Burada ne var abi? Melisa'yı bir görelim. Melisa'yı göremedik az önce. Jujutsu kostümleri olarak. Melisa'yı bir dinleyelim. Bu da Japonca konuşacak muhtemelen. Bundan normalde hep Türkçe konuşuyor ama Japonca mı konuşacaksın acaba?
釘崎野原、喜べ男子。
Anlamıyoruz kardeş. Anlasak sıkıntı yok.
こう一 点よ。
Ama güzel bir kostüm. Bunu acaba deneyebiliyor muyum ki? Bunu deneyebiliyorsam bence gayet güzel olur. Şunu denedik mi? Yeni gördük. Ama Julian'ı görmedik abi. Julian'ı da bir görelim. Julian'ın da bir Jujutsu kostümünü bir görelim. Nasıl bir kostümmüş bu böyle? Güzel. Animasyonlarını çok güzel yapmışlar bu arada.
少しでも多くの善人が平等 を享受できるよう。
Gerçekten animasyonlarını güzel yapmışlar kardeşim. Ben şöyle kahraman antrenmanı yapabiliyor muyum acaba?
Ben bir silahtan fazlasıyım.
Ama sen Julian tamam da kardeş bana kostümün lazım yani. Şimdi bunun kostümünü verirsen bana bir denettirirsen güzel olur. Tamam. Ama bunu vermiyorsun abi. Bunu niye vermiyorsun bana? Bunu vermen lazım. Ben bu kostümü nasıl deneyeceğim abicim burada? Bu kostümü denettirmiyorsun ki sen bana şimdi. Şöyle bir bakalım abi günlükte neler varmış. Hepsini bir alalım. Tamam güzel. Buradan ya bu Mobile Legends'a bir süre girmediğin zaman oyuna birden girince de çok güzel ödüller verebiliyor arkadaşlar. Şuradan hemen bunu da bir alalım. Şöyle burada ne var? yüz doksan x diyor. Ver hocam. Gerçi alamıyoruz onu herhalde. Premium tedarik. Sinematik. Geç abi sinematiği. Şuradan heh, bu lazım bize işte. İlk on çekilişte rastgele kalıcı bir işbirliği eşyası garanti diyor. Ama elmasımız yok ki. Elmasımız vardı. Bizim elmaslarımız bitmiş yani. Neyse bunlar tamam. Şöyle günlük sürprizlere bakalım. Şimdi kullanalım hocam. Doğa tahtını verdi. Acaba bunların deneme olarak verir mi bize? Onu da bir düşünüyorum. Bu ne? Tamam, bunun çekilişini mi yapacağız? Yok, tamam, sıkıntı yok. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan mağazadan şu Jujutsu'ları bir görelim. Ücretsizimizi de bir alalım. Jujutsu'yu ver bize. Jujutsu'yu. Jujutsu kostümlerini göster bize. Şöyle şafak çağrısı varmış. Şafak çağrısını geç abi. Şanslı çarkta o Valentina var. Ver Valentina'dan bize bir şey ücretsiz. La ilkinde bir de Valentina'yı ver yani. Bunu da vermedi arkadaşlar. Neyse şundan da bir çıkalım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar Mobile Legends videolarına e, like'lar da arttıkça veya işte nasıl söyleyeyim izlenmeler de arttıkça ben ücretsiz Brawl Stars veya Squad Busters'la alakalı link varsa bunları sizlere vermeye devam edeceğim. Tabii ki diğer Brawl Stars ve Squad Busters videolarında da geçerli bu. Yani oynanış tarzı bakımından Brawl Stars'ta çok benzerlik gösteriyor. Yani aynı şekilde kontrol mekanizmaları, sadece burada item çıkıp girmeniz gerekiyor. Ormancıysanız orman itemi girmeniz gerekiyor. X P'ciyseniz X itemi girmeniz gerekiyor. Saldırı için de onları kullanmanız gerekiyor. Şurada başka neler var abicim? Bu ne?
Bu Aldous mu? Atlama atlama. Şöyle sinematiğin Helcurt, Helcurt. Aldous ne alaka ya? Tamam. Haziran, Starlight. Animasyonlar çok güzel abi Mobile Legends'ın. Gerçekten çok güzel. Şimdi üyelik almadan şuradan on biletimizi bir alalım. Yavaş yavaş buraya da gideceğiz. Üyelik satın alarak diyor. Satın alabiliyormuşuz buradan. O da iyi. Avantajlarda bir şeyler var mı? Buradan tamam, buradan da yine yıldız üyelik puanı aldık arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz bence. Yani ben Mobile Legends'ı çok eski zamanlardan beri oynadığım için oyunu biliyorum. Hatta beni bilenler bilirler. İlk zamanlarda Parsa videolarıyla oynuyordum arkadaşlar. Hatta bugün isterseniz şöyle bir Parsa'da deneyebiliriz. Buradan e, haftalık elmas. Abi elmasın fiyatına baksana, gözünü seveyim. Şunu bir alalım da. Günlük bonus paketi diyor. Öncü motosiklet yüz bir lira yerine elli lira doksan dokuz kuruş elmas. Gayet güzel. Yani indirimli. Önemli bir zaman. Yani işimiz, ihtiyacımız olduğu zaman alabiliyoruz. Geç giriş için şuradan üç yüz savaş puanı kullanıp devam edebiliyoruz. Şuradan bir Jujutsu denemesi versen ne güzel olur biliyor musun? Varmış zaten elimizde. Burada başka bir şey var mı? Burada herhangi bir şey yine yok. Şurada mağazamıza girelim. Çekilişlere bakalım. Şafak çağrısı yine bir cacık yok burada. Yani şurada bizim görmemiz gereken şeyler kostümlerimiz. Yani deneme diyor. Yeni kostüm yükseltme. Saklı heykel. Şimdi buradan Jujutsu'ları görebilir miyiz? Muhtemelen göremeyiz. Şuradan bakacağım yine. Nerede abi bu? Tekrardan şöyle. Ya acaba onu nasıl satın alacağım ben? Parayla satın alabiliyor muyum ki onu? Şuradan bir girelim abicim. Bunu bir alalım. Hatta biz var ya şöyle klasik modda. Klasik, ha, oyuna girmeden önce şarj edin diyor. Şarjımız mı yok? Yapma be hocam be. Neyse kahraman denemesi yaparız o zaman biz de. Buradan nereden devam edeceğim? Ha şurada işte. Ben bunları nasıl deneyeceğim abi? Bunların bir deneme özelliği bence olmalı. Ha, efekt kaydı yok diyor. Kostüm ve efekt kaydı yok. Melisa'yı diyor. Bir deneyebiliyor muyum ben buradan ya? Kahraman antrenmanına girersem yok abi ya. Melisa'yı da denettirmeyecek ki bana.
Birkaç dikiş dikmemi ister misin?
Tamam. Bilgisayar da alsın. Bunu alsın abi. Tamam alsın da yani ben kostüm olarak Melisa'yı deneyemedikten sonra, ben kostüm olarak deneyemedikten sonra, ama bu deneme özelliği acaba yakın bir zamanda mı gelecek? Farklı bir zamanda mı gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada bu üzerimdeki tişört de Clash Royale yine Supercell tarafından gelen bir hediye arkadaşlar. Supercell'de buradan tekrardan teşekkür ederim. Şimdi buradan gelelim abi. Müttefik kahraman diyor. Müttefik kahramanlar şöyle bir altını alsınlar abicim. Hatta bir de seviye yükseltelim. Nerede abicim burada? Seviyemizi nereden yükselteceğiz? Şöyle kahraman max seviye yaptık. Güzel, tamamdır. Şimdi ben bunları böyle full max seviye yapayım. Devam edeyim. Böyle çok hoşuma gidiyor benim, biliyor musunuz arkadaşlar? Rakip böyle dandik olunca, ben böyle kendimi yükseltince böyle o kadar hoşuma gidiyor ki. Şöyle hemen hızlıca bir gidelim. Gel. Gel bakalım ne yapacağız acaba? Çok merak ediyorum. Ben de ne yapacağımızı hiç bilmiyorum şu an. Sadece rakiple biraz bir oyalanacağız ama karşı tarafta da Tigreal mi var?
Gel hocam. Bak yanlış yaptık. Tamam zaten bittin abi. Ulti bitti. Ne vurduk be, ne vurduk. Adam tabii ne yapsın abi, gözünü seveyim. Ya bırak üste ışınlan da ya da dur ışınlanma. Direkt biz düşman kahramana da şöyle verelim. Max seviye yapalım. Karşımıza max seviye gelsin. Bunları hemen bir keselim abi serisinden. O da şu an full seviye gelecek karşımıza.
Geliyor, ben de işlerini yapıyorum.
Gelmeden şöyle hızlıca. Ben zaten buraya indiririm abi on beş seviyede. Geldi. Tigreal geldi. Tigreal miydi lan senin adın? Oo hocam. Ama bu beni... Bak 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 ya. Hayırdır hocam, bak yattık yere. Yat aşağı. Yat aşağı.
Anne, şimdi yanımda olmanı ne çok isterdim.
Ben şimdi gideceğim. Direkt olarak şunu bir alalım hocam. Tamam, o gelmeden bir şunu bir alalım biz. Şunu da bir indirelim. Tamam, takır takır bitti. Bunun işi de bitti zaten. Tamam, kaplumbağayı da hallettik. Böyle çok güzel oluyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Çok seri gidiyor biliyor musunuz? Şimdi buradan bir yine mi geldin sen? Gel hocam. Geldim ben. Tamam, sen yine gittin hocam. on beş seviyede vallahi altınlarını da fullledik yani ya.
Değil ama insanları rahatsız etmedi.
İtemlerine gir çık, ben ne yapayım kardeşim? Ben gideyim buradaki bari en azından şu lordu keseyim de. Lord'u da çabuk çabuk rahat rahat kesebiliyoruz zaten. Bu da iyiymiş ama bu kostümü denettirmiyor hocam bize.
Nasılsınız millet?
Bir kostüm denettirseydin iyiydi yani. Kostümü keşke denettirebilseydin, denettirmedin. Şöyle hızlıca bir gidelim. Zaten hızlıca şunu da alırız. Yine aldık. Hop hop. Tamam. Tamam. Hiçbir yere gidemezsin sen. İşin bitti. Ya çok basit ölüyorsun abi. Ben bunun yanına rakibe bir tane daha versem olmaz mı ya? Düşman kahramana bir tane daha kahraman versem olmaz mı? Bir tane de bot çağırayım bari, değil mi? Şöyle bir dakika, nereden çağıracaktım ben bunu? Gerçi bizim Lord da gitmeye başladı şu an.
Şunlara bir bakın. Terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar.
Lord'umuz da gidiyor. Hızlıca serisinden. Oğlum yanlış yere attık be kardeşim. Yanlış yere attık. Lord'la biz şimdi seri seri gideriz. Ben yine aldım onu. Durdurulamıyor. Zaten durduramayacaksın. Nereye durduracaksın? Hızlı hızlı bir de şurayı kesebilsen kuleyi.
Birazcık evcilik oynayacağız.
Seri seri git abi. Git abi git. Sen onu kese... Aha, Lord öldürdü. Lan kule Lord'u öldürdü be kardeşim. Böyle de olur mu ya? Gözünü seveyim. Gel gel. Gel. Gel hocam gel, bak burada sana özel bir sürprizim var. Niye gelmiyorsun acaba? Hop geldin. Sen yine gittin abicim. Hadi girin içeri. Süper minyonlar da harekete geçti. Hadi kardeş hızlı hızlı. Seri seri indirin. İndirin hocam. İndirelim seri seri. Yavaş yavaş şöyle hızlı. Hatta şöyle seri atışımızda bir basalım da hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Bir tadı olsaydı bunu ilk onlar tadardı.
İndirebilirim ben onu. Ulan öleceğiz galiba. Şöyle bir hızlıca gidelim. Hop ölüyorduk vallahi. O Tigreal beni alır şu an. Kesin alır. O yüzden çok fazla bulaşmama gerek yok ama ben bu canla da alırım seni hocam. Gel. Bir de can çalman da var. Oh güzel, tamam süper. Bunları da aldık mı? Gayet iyi. Yani antrenman modunda, yani Brawl Stars'taki gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Deneme mağarasını burada bizzat antrenman modu olarak da kullanabiliyorsunuz. Zaten azıcık kaldı. Ben niye bunu böyle seri seri kes... Allah bu gel. Oğlum ne adamsınız be kardeşim. Ama ben... Hop! Ölmem. Ölümsüzdür. Ölümsüzdür arkadaşlar. Sıkıntı yok. Her türlü, her türlü öldüm zannetti gitti. Ama Ölümsüzüz. Anneciğin sana iğnelere fazla yaklaşma demedim hiç. Güzel sözmüş. Ne bileyim abi. Bizim annemiz hiç iğne mine demedi. Bizim annemiz küçükken bizi alırdı, iğneciye götürürdü. Ne olduğunu anlamadan doktor gelirdi.
Az olan kimseye güvenmez.
İğneyi vurur geçerdi. Hiç uğraşmazdık yani. Bilmiyorum, biz ağlardık sadece. Dış kulelerin enerji kalkanı da otuz saniyede kayboluyor. Yani bu şekilde antrenman yaparak bütün savaşçıları deneyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bebek dikme aletinden çok daha fazlası.
Ya bunun zaten bir şansı yok abicim. Ya o öyle öyle ölmekten bıkmadı. Benimki bebek ne yapıyorsun la yerde sen? Ben şu kuleye serisinden bir saldırayım hocam. Şuradan şunu da bir... Lan oğlum hep yanlış yere atıyorum ben bunu niyeyse ya. Hop! Olmaz. Olmaz hocam. Serisinden şöyle alırım ben seni. Oo. Lan oğlum ayıp ettin be kardeşim. Yani beni oraya çekiyorsun falan da ayıp ettin yani gerçekten. Hadi la minyonlar. Hadi minyonlar gelin şuraya da şunların kulesini bir indirelim be abicim. İndirelim artık şunları. Çok uğraştık. Bu kadar da uğraşmayalım ya. Hop Tigreal. Sen mi geldin lan yine? Bak kuleye vuracağımı sana vurdum be kardeşim. Vallahi kule... Lan oğlum buraya kadar diyorsun ya. Evet bu şekilde dediğim gibi antrenmanınızı yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İstediğiniz kostüm deneyebilirsiniz ama bu yeni gelecek olan Jujutsu kostümleriyle alakalı bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Bunu da Moonton'a sormamız gerekiyor. Şu şekilde hemen başka bir e, şey var mı? Burada sanıyorum yok. Büyük koleksiyon ve gördüğünüz üzere şurada Jujutsu kostümleri de burada Moonton tarafından Mobile Legends'a özel gelecek olan kostümler. Şimdilik burada Melisa'da var ve burada Yin'de var, burada Julian'da var ve burada da Xavier'de var arkadaşlar. İstediğiniz gibi sizler de girebilirsiniz. Oyunun indirme bağlantısı aşağı tarafta. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.